Gupse Hanım'ın bir açıklaması vardı. Ömürlük sözleşme.
Ha.
<laughs> Senden de bir yorum alalım.
Ya o konuyu çok öyle sürekli sürekli konuşmanın bir anlamı yok. Biz beraber mutluyuz tabii ki, bir ilişkiye bir ömür biçmenin, süre biçmenin de çok bir anlamı yok. Biz gayet iyiyiz yani. Sağ ol kardeşim.
Peki 3 yıllık sözleşme, dizi sözleşmesi.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Barış Arduç yeni bir dizide rol almaktadır. Elçin Sangu ise yeni dizisi Çöp Adam dizisinde Engin Altan Düzyatan ile birlikte rol alıyor. Evet arkadaşlar, biz de Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareler için sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.